Evet abi. Evet. Hadi. Abi. Derin nefes al ver abi. Evet abi. Evet abi. Tamam.
Ali. Ali.
Konuşma abi. Konuşma abi. Derin derin nefes al. Nefes al abi. Birazdan toplayacaksın kendini.
Sen ne işin var lan burada?
Polis telsizinden başının belada olduğunu duydum. Seni kurtarmaya geldim.
Sen benimle kafam buluyorsun lan. He? He? Ben öldürmeye çalışan sen değil miydin?
Özür dilerim. O anda yapmak zorundaydım. Abi. Operasyon dahilindeki tüm birimlere. Beykoz'daki eski kundura deposuna acil ambulans gönderin. İki polis arkadaşımız ağır yaralı durumdalar. Tekrar ediyorum.
Cilan oldu? Bu defa kısa çatıştınız. Cephaneniz mi bitti yoksa? Ya söyleseydim ben takviye getirirdim.
Çok konuşma abicim, bütün acımı senden alırım şimdi bak.
Böyle bana delirdiğine göre pala burada da yok demektir.
Bak Fiko, bizi iki kez yanılttın. Bir daha yanıltırsan bak yemin ediyorum kafanı
Şşş. Engin, tamam sakin ol.
Sağ ol yenge.
Fiko. Bey.
Efendim yenge.
Başka bir adres geliyor mu aklına? Yani bu adamların evlerini falan biliyor musun?
Hı?
Yengeciğim bu kadar baskı altındayken bırak adresi ben adımı bile hatırlayamam.
Memur bey lütfen daha kibar davranır mısınız? Lütfen. Tüm birimlerin dikkatine. Tüm birimlerin dikkatine. Merkezimize yapılan anonsta Yavuz Amir ve Ertan Başkomiser için Beykoz'daki eski kundura deposuna acil ambulans istendi. Durumlarının kritik olduğu bildirildi. Eyvah eyvah. Çabuk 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 çabuk.
Hadi arkadaşlar, adrese intikal ediyoruz hadi.
Ya haydi.
Çabuk çabuk Engin.
Acele edin.
Sonra görüşürüz.
Ali. Olduğun yerde kal. Teslim ol Ali. Teslim ol.
Sen başkalarına değil, bana. Yani kan kardeşine inandığın gün, benim suçsuz olduğumu anladığın gün gelip sana teslim olacağım.
Ali!
İyi misin?
İyiyim iyiyim. Bir şeyim yok.
Tanrı'ya şükürler olsun. Sizden haber alamayınca hepimiz çok korktuk.
Vallahi ne yalan söyleyeyim. Bir ara ben bile korktum. Bu tarafta bize ayrılan vaktimiz bu kadarmış. Kurban olduğum bizi yanına almak istiyor diye düşünmedim değil.
Hadi gel. İyi misiniz amirim? İyi misiniz başkomiserim?
İyiyim Engin, sağ ol.
Bana! Bana!
Geçmiş olsun Pala.
Bunun ne işi var burada ya?
Fiko Bey bu akşam bizimle birlikte operasyona katıldı.
Bu Fiko operasyona katıldı.
Evet. Katıldı Pala, niye şaşırıyorsun ki?
Sizi bulabileceğimiz yerler konusunda bize istihbarat sağladı.
Evet.
Allah Allah.
Allah Allah ya.
Gerçi bize söylediği hiçbir yerde sizi bulamadık ama... Neyse.
Yengecim, hafif bir laf sokma durumu seziyorum ama... Olsun Pala, en azından yine bir iyi niyetli bir çaba var ortada. Pala, bir dahaki sefere beni dövüp tüpüreceğin sırada sana ve tüm şubenize yaptığım bu güzide kıyağı unutmazsan çok memnun olurum.
He? Sen... <coughs> Halim yok ki. Kalkın şunu bir döveyim. Engin. Sonra bana hatırlatın. Kendimi toparladığımda ben bunu iyice bir eskiteceğim.
Baş üstüne amirim.
Amirim. Ya Pala, sen ne diyorsun Allah'ını seversen? Ya ne dövmesi? Ben o kadar senin hayatını kurtarmışım. Ya da en azından kurtarmaya çalışmışım. O yine gözüme vurdu, yine aynı yere vurdu.
Ya o kadar da olsun canım, o kadar da güçten, kuvvetten düşmedik yani.
Hala da vuruyor, doymuyor.
Amirim çok oyalandık. Sizi bir an önce hastaneye götürsek çok iyi olur amirim.
Haklısın koçum. Gerçi ben iyi gibiyim ama ne olur ne olmaz. Yine de bir ciğerlere baktıralım. O kadar duman yuttuk. Bir şey çıkmasın sonra.
Yavuz, siz içerideyken mi yaktılar burayı?
Evet. Elimizi kolumuzu bağlayıp her yere benzin döküp kaçtı şerefsizler.
Siz kendiniz mi çıktınız buradan?
Hayır koçum. Biz dumandan bayılıp kalmıştık. Son anda Maraz Ali gelip çıkarttı bizi.